Özgür Özel ne dedi? Katılmayacağız dedi. Biz ne hani alkışlayacağız ne farklı bir tavır ortaya koyacağız. Baştan katılmayacağız şeklinde bunu duyurdu. Otursak dinlesek bize ne yaptığı belli dedi. Bu sene yapılmayanı yapacağız. Ne ayakta ne oturarak onu karşılamayacağız dedi. Şimdi kimileri takdir etti Özgür Özel'i, kimileri eleştirdi. Bugün de öğrendik ki Kadir Bey TİP, yani Türkiye İşçi Partisi de CHP gibi meclis açılışına katılmama kararı aldı. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapılıyor. İşte 11 Haziran 2024'te biliyorsunuz Özgür Özel normalleşme başlığını atmış ve Erdoğan'la temaslarda bulunmuştu. İşte gitti ziyaret etti. Sonra Erdoğan CHP'ye geldi. Özgür Özel de Erdoğan'ı kapıda karşılamıştı. O karedir bu kare, ekrandaki kare. Şimdi bakıyoruz 29 Eylül 2025 tarihinde de Özgür Özel ne dedi? Cumhurbaşkanı meclise geldiğinde onu karşılamayacağız, karşılamıyoruz diye kararını ortaya koydu. Belli ki yani yarın son dakika bir şey olmazsa bu karar değişmeyecek. Şimdi şöyle soruluyor ana planda Kadir Bey. CHP neden normalleşmeden anormalleşmeye doğru gitti acaba? Baştan mı normalleşme olmamalıydı? Ya da geldiği noktada gerçekten haklı mı? Ne diyorsunuz? Siz bu görüşe, daha doğrusu bu tartışmaya neresinden bakıyorsunuz?
Peki. <clears throat> Bir kez daha söyleyeyim. Söyleyeceğim hiçbir şey CHP adına değil. Çünkü CHP yetkilisi değilim. Ama eski bir CHP'li olarak fikrimi söylüyorum. O normalleşme son derece o seçimlerdeki gerginliği azaltmak için önemli bir girişimdi. Ne kadar doğruydu, ne kadar yanlışı %100 söyleyemem ama Genel Başkan böyle bir ihtiyaç duyduysa aldığı duyumlara göre de yapmış olabilir. Biz her şeyi oturduğumuz yerden, ben Kadıköy'den, öbürü Şırnak'tan, öbürü Adana'dan, öbürü şeyden değerlendirdiği zaman tek tek bireysel olarak olumlu bir şey olmaz.
Bir haklılık payı vardır diyorsunuz normalleşme için.
Bir haklılık payı kesinlikle vardı. Çünkü seçimler nasıl oldu? Nasıl gerginlikler vardı? PKK ile CHP'yi yan yana getirdiler. PKK'nın bize destek açıklaması yaptılar. Bilmem ne. İnanılmaz bir gerginlik vardı. Şimdi şu <laughs> bugün sokağa çıkmış da Teğmen Çelebi CHP'den niye ayrıldı? CHP'nin PKK ile olan ilgisinden dolayı ayrıldı. Yani düşünün. Aradan 9 ay, 10 ay, 2 sene geçti. 1 ay, 1 sene, 2 sene geçti. Olay tamamen tersine döndü. Türkiye'de siyaset böyle bir şey maalesef.
Peki şimdi mesela diyor ki karşılamayacağız.
Özgür Bey, tamam Özgür Bey bunun MYK ile birlikte bu kararı aldı. Ama gördü ki öyle değil.
Toplumun bir kısmı da şunu söyledi. İşte sen böyle şey yaparsan, normalleşirsen bunlar da sana bunu yapar. Halbuki sen o ilk günden seçim isteseydin bunlar seçim yapardı. Yapmazlardı kardeşim. Olmazdı. Burayı ele geçirmişler, devleti ele geçirmişler. Darülharp diyorlar. Yani bu devleti ele geçirmenin şeyi yok. Devlet partisi oldu AKP. Devletin partisi oldu. Bırakır mı? Şimdi bu normalleşme gittikçe AKP tarafından gerginleştirildi. Biz de normal şeyimize dönmeye çalıştık. Çünkü bu toplum şunu sevmiyor. Pasif, kibar, zarif duran insanları sevmiyor. Hala Sayın Ecevit'in rahmetlinin Beyaz Saray'da kibar duruşunu eleştiriyorlar. Alçak bir şekilde. Halbuki Sayın Ecevit ilkokul mezunu bir amelenin karşısında da öyle duran birisi. Yani
O zaman doğru yapıyor diyorsunuz Özgür Özel için, öyle mi?
şimdi doğru. Çünkü saldırgınlaştı.
Mecliste açılışa katılmaması doğru.
Tabii kesinlikle doğru. Saldırgınlaştılar. Yani ağır hakaretler oldu. MHP yine aynı şekilde hakaretlere varan şeyler söylemeye başladılar.
Ama böyle olacağı belli değil miydi?
Değildi. Böyle olacağı belli değildi. Belki biz Özgür Bey belki bu süreç içinde bize oy veren, sağdan gelen, AKP'ye daha önce oy vermiş ama şimdi bize oy veren insanlara da şunu söylemek istedi. Biz bu süreci bu yumuşaklıkta götürmek istiyoruz. Türkiye'nin sorunları var, bu sorunları birlikte çözmek istiyoruz dedi ama maalesef bunu yapamadılar. Şu anda da bu toplum benim çok uzun süredir söylediğim bir şeydir. Savunanı sevmez, savunmada olanı sevmez. Bu toplum talep edeni sever. Yani niye DİSK büyümüştü? DİSK işçi haklarını istiyordu. Niye CHP büyümüştü? CHP bütün toplumun insan haklarını, örgütlenme özgürlüğünü istiyordu fi tarihinde. Bunun için her gün mitingler yapıyordu, her gün mücadele ediyordu. Biz şey yaptıkça bize saldırı hat boyuta vardı. Yani genel başkana yumruk atacak boyuta getirdiler.
Peki. Özetlersek.
Genel başkanı linç edecek boyuta getirdiler. Genel başkanın önünde hadi bir Fatiha oku kardeşim boyutuna getirdiler. Genel başkanın önünde mermi koydular.
Peki.
Bu adamları bir kişi de Allah kahretsin siz demedi, gidip elini öptüler bu adamların. Hangi elinle yumruk attın baba diye. Yani böyle bir toplumda
Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi çok doğru yapıyor. Herkes haddini bilecek.